Merhaba arkadaşlar. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Mert Ramazan'ın sevgilisi Zeynep Artukmaç ayrılığın ardından konuştu, Afra yüzünden. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Son dönemlerin en popüler oyuncularından Mert Ramazan Demir. Bu kez rol aldığı projelerle değil, özel hayatıyla gündemde. Uzun süredir birlikte olduğu Zeynep Artukmaç'la ilişkisini sessizce sonlandıran Demir'in ayrılığı, dergi kulisinde bomba etkisi yarattı. Ayrılığın ardından sessizliğini koruyan Zeynep Artukmaç sonunda sessizliğini bozdu. Genç kadın, yaptığı açıklamada ayrılığın arka planına ilişkin çarpıcı ifadeler kullanırken, iddialara göre bu ayrılığın merkezinde ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu yer alıyor. Yaklaşık bir buçuk yıldır birlikte olan Mert Ramazan Demir ve Zeynep Artukmaç, sosyal medyada pek görünmese de arkadaşları tarafından uyumlu ve mutlu bir çift olarak biliniyordu. Ancak son aylarda ilişkilerinde gözle görülür bir mesafe oluştu, Demir'in daha çok film setlerinde vakit geçirmeye başladığı konuşuluyor. Konuyla ilgili ilk açıklamasında Zeynep Artukmaç, "Mert son zamanlarda çok değişti. Artık her zaman yanımda olan, benimle ilgilenen bir sevgili değil. Her zaman başka bir şey düşünen biri. Bu değişimi görmemek imkansızdı," diyerek ilişkilerindeki kırılma noktalarını vurguladı. Ancak asıl bomba Artukmaç'ın açıklamalarının ardından geldi. Güzel fenomen, ayrılığın asıl sebebinin Mert'in rol arkadaşı Afra Saraçoğlu ile fazla yakın ilişkisi olduğunu ima etti. Çekimlerden sonra bile birlikte vakit geçirmeye devam ettiler. İlk başta sadece rol için olduğunu düşündüm ama zamanla bunun çok ötesine geçtiğini hissetmeye başladım. Aralarındaki enerji yadsınamazdı. Herkes bunu fark etti. Ve sonunda kabul ettim diyerek Demir'in Saraçoğlu'na olan ilgisinin ilişkilerini zedelediğini açıkça ortaya koydu. Ayrılık sürecinde kendisini çok yalnız hissettiğini de dile getiren Zeynep Artukmaç ise, "Konuşmaya çalıştım, anlamaya çalıştım ama bir cevap alamadım. Onun tam karşımda bir başkasından uzaklaştığını hissetmek çok yorucuydu. Sonunda vazgeçmek zorunda kaldım.
Hiç kimse hayatında arka planda kalmayı hak etmez. Tüm bu şaşırtıcı açıklamalara rağmen Mert Ramazan Demir henüz bir açıklama yapmadı. Ancak oyuncunun menajeri sadece kısa bir açıklama yaptı: Mert şu anda tamamen projelerine odaklanmış durumda. Özel hayatı hakkında yorum yapmayı tercih etmiyor. Hatırlayacağınız gibi, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu bir zamanlar aynı projede başrolleri paylaşmış ve aralarındaki uyum çok konuşulmuştu. Hatta ikilinin bir dönem romantik bir ilişki yaşadığı bile iddia edilmişti, ancak her iki taraf da bu söylentileri yalanladı. Ancak son zamanlarda sık sık birlikte görünmeleri ve sosyal medyadaki samimi tavırları yine yakınlaştılar mı gibi soruları gündeme getirdi. Zeynep Artukmaç'ın bu cesur açıklamalarının ardından sosyal medya adeta ikiye bölündü. Bazı ku